Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere lazer epilasyon sistemlerinden bahsetmek istiyorum. Lazer epilasyonda farklı dalga boylarına sahip 3 çeşit lazer kullanılır. Alexandrite lazer, diyot buz lazer ve Q-switch Nd:YAG lazer. Kişinin kıl yapısına göre lazer seçimi yapılır. Bazen bu lazerlerin hepsini kullanırken bazen sadece bir tanesiyle bu problemi ortadan kaldırabiliyoruz. Eğer kişi beyaz tenli ve kalın kıllara, siyah kıllara sahipse Alexandrite sistemi tercih edilir. Ya da kalın ve ince tüm kıllarda diyot sistemi tercih edebiliriz. Veya bu iki sistemin görmediği çok daha ince tüylerde ise Q-switch Nd:YAG lazerden faydalanabiliriz. Lazere ne zaman başlanır sorusuna gelince genellikle 18 yaşında lazere başlanır. Ancak 15 ile 16'lı yaşlarda da eğer kişi kıllarından rahatsız ise lazer epilasyon sistemine başlanabilir. Sonraki dönemlerde eğer ihtiyaç duyarsa lazer epilasyonu tekrar uygulatabilir. Lazer epilasyon kaç seans sürer bu sorunun cevabı ise bu kişiden kişiye değişmekle birlikte 6-10 seans aralığında lazer epilasyon yapılmaktadır. Lazer epilasyon sizi sosyal hayattan alıkoymaz ve acılı bir işlem değildir. Sizleri ücretsiz ön görüşme ve daha detaylı sorularınıza cevap vermek için Elif Dinçarslan Polikliniği'nde bekliyoruz.